Merhaba, ben Selen, Natura Mono zeytinyağı üreticisiyim. Sizlere zeytinyağlı yemek yapıp zeytinyağı üzerine de sohbet etmek istiyorum. İlk tarifimiz iç baklalı enginar. Zeytinyağının en çok yakıştığını düşündüğüm yemeklerden biri. Hem de enginar zamanı biliyorsunuz. İç bakla da yeni çıktı. Ölçüleri açıklamada yazacağım. 2 enginar için ölçü yazıyorum. Siz kaç kişiyseniz, kaç enginar için yapacaksanız ölçüleri ona göre artırıp azaltabilirsiniz. Böylece daha pratik olacağını düşündüm. Hemen başlayalım. Gördüğünüz gibi iç baklalarımızı ayıkladım. İç baklayı ayıklamak çok kolay. Size de göstermek için birkaç tanesini beraber ayıklayalım. İç baklayı ayıklamak çok kolay. Farklı yöntemler kullanabilirsiniz. Ben bunun pratik olduğunu düşünüyorum. Bir bıçak yardımıyla küçük bir çizik atıp sonrasında kabuğu gördüğünüz gibi zaten çok kolay ayrılıyor. Böylelikle malzemelerimiz hazır. Soğan, sarımsak, iç bakla ve enginarlarımız. Enginarları limonlu suda tutmak rengini korumaları için önemli. Zaten pazar ya da markette de satılırken limonlu su içerisinde olduğunu görüyorsunuz. Yemeğimize tenceremize zeytinyağımızı koyarak başlıyorum. Yemeklik zeytinyağı kullanıyorum. Natura Mono gibi yüksek polifenol içeriğine sahip yüksek kaliteli zeytinyağları ısı karşısında bizim özenerek çok büyük bir emek harcayarak korumaya çalıştığımız polifenolleri öldürdüğü için uygun değil. Daha çok soğuk mezeler, salatalarınız ve çiğ tüketilmesini tavsiye ediyoruz. Böylelikle vücudunuz bu kıymetli antioksidan olan polifenollerden çok daha iyi yararlanabiliyor. Birkaç dakika soğanları sarımsaklarla beraber kavuracağız. Biraz şeffaflaşıp aromasını vermesi yeterli. Sonrasında baklaları ilave edeceğim. Sarımsakları ezmek de olabilir. Biz böyle birazcık dişimize gelmesini diyeyim, seviyoruz. Değerli şefim Elif Denizci ne yorum yapar bilemiyorum ama biz evimizde böyle pişiriyoruz. Birkaç dakika kavuralım. Sonrasında baklaları ilave ederiz. Bizim soğanımız da biraz kırmızı soğan gibi çıktı. Aslında bu beyaz kuru soğan. Bir kırmızı soğan da değil tam. <laughs> Pembe soğan bulmuşuz. Farkında olmadan. Ama her soğan güzel bence.
Gördüğünüz gibi soğanlarımızın rengi birazcık döndü. Çok kızarmasını da istemiyoruz. Biraz şeffaflaştı. Çok güzel kokularını duymaya başladık. Şimdi olmuş demektir. Kokusunu aldığımız için ve görünümü de böyle olduğunda tamamdır. Baklalarımızı ekleme zamanı geldi. İç baklalarımızı ekliyorum. İç baklalarımızla beraber birkaç dakika kavuracağım. Sonrasında enginarlarımızı ters bir şekilde üzerine kapatıp suyunu, limon suyunu, tuzunu, karabiberini ekleyerek pişirmeye bırakacağız. Bu kadar basit. Çok sağlıklı ve çok lezzetli bir yemek. Mutlaka deneyin evinizde. Mevsiminde sebzeleri tüketmemiz tarım için de çok önemli. Sürdürülebilir tarım için meyveleri ve sebzeleri mutlaka sezonunda, mevsiminde tüketmeliyiz. Bu hem ekonomik, çünkü fiyatları da daha uygun oluyor, hem de tarım için çok önemli. Çünkü mevsimi dışında bir sebze meyve yetiştirmek için üreticiler çok fazla zirai ilaç kullanımı yapmak durumunda kalıyorlar ve bu da hem doğayı kirletiyor hem de bize zirai ilaç kalıntısı, yani pestisit olarak ürünlerle beraber maalesef gelmesine sebep oluyor. Yani 12 ay domates, salatalık değil, her ay mevsiminde o meyve sebzeleri tüketmeye çalışalım. Böylelikle hem daha ekonomik, keyifli hem de daha sağlıklı bir seçim yapmış oluyoruz. Gördüğünüz gibi 2 dakikanın sonunda baklaların rengi biraz o parlak yeşillikten biraz daha sarımsı bir yeşile döndü. Bu ideal olduğu anlamına geliyor. Şimdi üzerlerine enginarları limonlu suda bekletiyorduk biliyorsunuz her zaman son ana kadar. Ters bir şekilde koyacağız. Bu püf noktası önemli. Altını açıp enginarlarımızı tenceremize yerleştirebiliriz. Böyle gayet iyi oldu. Suyu ekliyorum. Altını iyice kıstık, hatırlıyorsunuz. Bir limon suyu ekliyorum. Tuzunu da ekledikten sonra Artık kapağını kapatacağız. Pişmeye devam edecek. 15 dakikayı geçti. Enginarlarımız pişti mi diye kontrol ediyorum. Aynı zamanda enginarlarımızı bir de çevirerek pişirelim. Son birkaç dakikasında. Şu an 20 dakika gibi oldu. Birazcık daha zamanı var bence. Suyunu da görüyorsunuz. Çekmeye başladı. Gayet güzel pişiyor.
Niye? Şu sarımsak şey.
İlk videomuzda zeytinyağlı enginar yaptık. Tarifi için sevgili dostum, değerli şef Elif Denizci'ye teşekkür ediyorum. Natura Mono gibi yüksek kaliteli, polifenol değeri yüksek, özel üretim zeytinyağlarını yemeklerinize servis sırasında ilave etmenizi tavsiye ediyoruz. Böylelikle sağlıklı özelliklerinden daha fazla faydalanabilirsiniz. Hem de yağın keyifli özelliklerini daha fazla duyabilirsiniz. Şimdiden afiyet olsun.